Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey ve bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Roblox'ta arkadaşlar Dropper oynuyoruz bugün. Roblox'ta Dropper oynuyoruz. Bugün Dropper geçmeye çalışacağız. Herkes benim Dropper Pro'su olduğumu bilmiyor ama bugün bu Dropper Pro'luğumu size göstereceğim. Hemen başlamak için şuraya gidelim. Normal moda girelim ve ben bu arada bayağı bir level geldim. 88. leveldeyim. Oyun biterse kötü olur. Abi bak burası sıkıntı. Aa! Abi oyunda şike var Allah bilir. Kaçın. Abi oraya değmiyorum. Nasıl öldürüyor beni? Millet atlıyor, ben atlayamıyorum ya. Bak. Abi bu oyunda şike var bir kere. Ben size söyleyeyim. Abi ya mavi çizmiyorum bak. Ha! Anladım arkadaşlar. Bakın şuradan gelmem lazımmış. Evet bravo, çok güzel. Çok güzel. Bak bak şuradan. Abi. Şöyle yapsam, şöyle aşağı gelsem. Ah tamam. Tamam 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 tamam. Geçtik be son saniyede işte bu. İşte arkadaşlar geçtik. Pizzaların içinden geçeceğiz. Abi abi abi. Hızımı alamadım, dur. Dur. Abi bir şey yapalım. Bu arada adamı beğenenler beğensin, beğenmeyenler beğensin. Şimdi aşağı atlıyorum. İşte böyle geçerler. Ustayız. Abicim dropper'ız biz. Ay, ne oldu? Aa kutular. Hadi atlayalım, atlayabildiğimiz kadar. Dın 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 dın. Aa, atlıyorum arkadaşlar. Hemen. Abi nereye atlayacağım? Sarı yere mi? Şuraya mı? Allah! Aa, atladım, tamam geçtim. Tamam. Level 91. de abi başım dönüyor. Nasıl bir ekran? Nasıl bir ekran, başım dönüyor. Abi yapma. Ben hayatımda böyle bir fake görmedim. Tavşan dönen şeylerden atlıyorum, karşıma tavşan çıkıyor. Mantığı anlayanlar Allah anladım desin. Tam geçiyorum öyle. Tutmayın abi, tutmayın. Tutmayın beni. Tutmayın. Tutmayın. Tutuyorlar. Hile yapıyorlar. Çekişti. Abi bak bu sefer geç. Abi yine geçemedim ya. Var ya abi şimdi var ya bak beni sinirlendirmeyecektiniz. Şimdi sinirli oynayacağım. Tavşanlara değmemeye çalışacağım.
Şike ya. Hepsi şike bunlar. Şike. Bu arada dün Sarp'la video çektim arkadaşlar. Ses sorunu olduğu için olmadı. Yapamadık. Sarp'ın kanalına da video yükledik. Sarp'ın sol bekini sildim dün. Yendim Sarp'ı. Sarp'ın sol bekini sildim. 5 maç oynayamayacak. Sol bek. Hernandez. Abi konu nereden nereye geldi ya? Bir geçeyim şunu. Allah'ım ya. Bak ne yapacağım söyleyeyim mi? Size taktiği veriyorum. Kenarlara gidersek ölü yok, ölmüyor. Bak abi şimdi böyle geliyorsun. Böyle geliyorsun. Böyle geliyorsun ve ölüyorsun. Evet. Bu arada arkadaşlar Sarp da şu an yanımda açık. Sarp oynayamıyor. Bir sorun yaşadık. Sarp beni dinliyor. Bilginiz olsun. Ama onun sesi gelmiyor. İsterseniz sesini de şey yapabilirim. Sarp aç mikrofonu dediğimde açar konuşur. Sarp aç mikrofonu.
Alo.
<laughs> Sarp da beni yanında dinliyor. Arkadaşlar kapatabilirsin. <laughs> Kapattı. Sarp da burada sesi size geldi mi bilmiyorum ama gelmiştir. Abi bir dakika. Bak bir dakika. Buldum. Taktiği buldum. Köşelerden abi. Köşelerden. Orada mekanik klavyem çok ses çıkarıyor olabilir. Hop. Hadi. Aa! Abi. Şöyle sana. Tamam mı? Şu. Abi ne oldu direkt? Bug'a girdi. Bu arada bugün belki PES videosu atabilirim arkadaşlar. Sarp'la beraber. Sarp'la beraber PES videosu atmamı isteyenler bu videoya 5 like gelsin. Bu arada Hello Neighbor konsol nasıl açılır videomu 2000 kişi izlemiş. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. 2000 kişi vallahi cansınız, 30 like almış. Çok teşekkür ediyorum. Abi nasıl beğenmişsiniz ya vallahi o kadar. Arkadaşlar daha fazla o tür videolar çekebilir mi yani? Geçtim be. İşte bu. Ne oğlum? Şu an video izleyenlere söylüyorum. Buraya gülmekten ölebilirsiniz. O kadar garip. Sarp da şu an bilgisayardan bir şeyler halletmeye çalışıyor. İstersen Sarp sen güncelle Roblox'unu. Güncelleme sorunu var arkadaşlar Sarp'ın. Güncellesin. Güncellendi mi?
Hayır, güncelleniyor.
Ha tamam. Güncellensin. Sarp'la beraber de bir tane daha Roblox videosu çekeriz. Siz isterseniz. Abi bak böyle bir şey görmedim. Bu arada yanında Sarp beni dinliyor.
Sarp'la videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Geçtik. Aa, basketbol yeah. Hayır. <gasps> Abi dropper. Bu arada arkadaşlar oyunun adını açıklama linkine yazacağım. Açıklamada oyunun adını şey yapabilirsiniz. Oyun çok güzel. Ben de bir dropper prosu olduğum için. Oyun açıklama kısmında var. Aa, portala girmem gerekiyor. Oyun açıklama kısmını için yazacağım. İsteyen gidip bakıp girebilir. İsmimi de veriyorum. Arkadaşlıklarınızı atın, kabul ediyorum. Arkadaşlık atmışlar birkaç tane takipçi. Onları kabul ettim. Bilginiz olsun. Onların da ismini videonun sonunda okurum. Okuyacağım. Onların ismini videosunda okuyacağım. Siz de atın. Videoda isminizin okunmasını istiyorsanız atın. İsterseniz hemen göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz gibi ben KZBRN5 Kuzey Berhan adım. Kuzey Berhan'ın sessiz harfleri. Öyle yani Kuzey Berhan yazdım. Olmadı. Böyle yapayım dedim. Böyle oldu. Abi bayağı sıkıntılı bir map değil ha. Heh, buldum ne yapacağımıza bak. Genellikle buradan gideceğiz. Hep hop. Ah be, çok az kaldı. Arkadaşlar daha çok böyle dropper tarzı, hani daha çok bu tür şeyler istiyorsanız, bu tür videolar, like atıp abone olmayı unutmayın ve geçtik işte bak. Yani like atıp abone olsanız bunların daha çoğunu getireceğim. Hatta Sarp'la çekelim bunları. Sarp'la çekersek daha bir eğlenceli olur iki kişi. Yani çekeceğiz yani. Çekeceğiz, bir şeyler yapacağız. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Uy, işte böyle. İşte bu. Aa, speedrun oynayanlar bilir bu map'i. Speedrun'daki map. Sarp'la speedrun videosu da gelecek. Aa, bu da speedrun. Speedrun'daki map bu da. Abi onu içeri atlamak. Uy. Tüh. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan atladım. Oklar var. Okların arasından geçmeye çalışacağız. Ben geçtim. En alttaki renkler de biraz insanı yanıltıyor. Level 99, 99'dayım. Paralardan gideceğiz. Hoppa geçtik. Tamam, bunu da geçtik. Ve 100. leveldeyiz. Bambu ağaçları, koskoca pandalar falan var. Ay. Aa, tamam. Evet, çok güzel geçtim. Ay ne oldu 100. level? Aa, dinozorlar. Yapma be çocuğum. Yapma be çocuğum. Yapma be çocuğum ya. Aa. Olmadı. Aa. Kara Allah ödüm koptu. Görmedim ben onu. Koskoca nasıl gördüm? Ve ah, kaç kaç kaç. Yeah, gidiş bu biraz zormuş.
Bacak arasından geçebiliyor muyum? Aha geçtim. Bacak arasından geçti. Arkadaşlar. Ha bu ne? Troll. Böyle oğlum bu. Ben ondan nasıl öldüm bu arada? Şu an Sarp'ın da Roblox'u güncellenince arkadaşlar arkamdan gelir belki. Ama video 9 dakika oldu. Birkaç dakika sonra bitiririz. Çok da uzatmayacağım. İşte böyle bir video çekmek istedim. Ve uy, bitirdik. Ne? Bug oldu. Orada nasıl bug'dı? Bu da adamın güzel mi? Yorumlara yazın. Çok yorumlara yazın. Yine öldüm ha. Bir de hani şu an arkadaşlar şu videoya like attıysanız da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın ve abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Devam edelim biz. Atlıyoruz atlıyoruz. Abi bak bu çok sevindim oldu. Bak bu sefer geçiyorum bak. Sakin olmam lazım bak. Dur ama o deliği, oradaki deliğin içine girmeye çalışacağız arkadaşlar. Deliğin içine girelim. Ah tam giriyordum vallahi çarptım ona. Neyse akşama kadar bir şey buldum. Şöyle zıplayıp atlayalım. Zaman geçiyor. Ve daha rahat atlanıyor. Hop. Ah. Ah be. Bitti. Bu arada arkadaşlar artık Roblox videolarını yoğunlamaya çalışacağım. Roblox seviyorum çünkü. Hoşlanıyorum ya. Güzel bir oyun Roblox. Bir dakikadır bunu uğraşıyorum bu arada ya. Bitsin artık. Şöyle edelim. Böyle daha kötü olur. Ve ah be geçemedim ya. 102. level'de takıldık. 102 mi? 103, 110, 101 mi kaç? Hatırlamadım. Ama level'da takıldık. Ah! Abi geçiyordum, ne oldu? Aa. O da açıklama linkini tekrardan diyorum. Oyunu yazacağım. Çok oynamak isteyenler için Dropper, benim gibi Dropper Pro'su olan arkadaşlarımız da oynayabilir bunu. Sarp da ekran başında beni izliyor. Mikrofonum açık, Sarp'ın mikrofonu kapalı ve şu an beni görüyor hatta. Ah yine öldüm. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda daha görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.